<laughs> Ya bayılıyorum bu müziğe ya. Böyle her böyle modum düştüğünde hemen açıp bunu dinliyorum. Modum yerine geliyor gençler. O yüzden de hazır yazılılar yaklaşıyorken siz de bu aralar bunu sık sık dinleyin bence. Hocam biz yazılıya gireceğiz, sen ne kafadasın diyebilirsiniz. E ne yapayım, ben de böyle bir girişle sizleri de belki motive ederim diye düşündüm gençler. dokuzuncu sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yazılılar geldi çattı. Dönem artık yavaştan bitmeye başlayacak. Kış geldi. Her şey şu anda kötü gidiyor gibi ama bu videoyla beraber en azından sizler için iyi bir şey olacak gençler. Yazılı videoları biliyorsunuz, benim videolar ya yakın sorular çıkar ya da aynı sorular çıkar gençler. Paralel sorular çıkar. O yüzden sakın ha sakın hemen çıkıp gitmeyin. Videoyu sonuna kadar izleyin. Speaking'e kadar her şeyi vereceğim sizlere gençler. Ve ayrıca sizler eğer isterseniz bunun yanına bir tane daha alternatif video da çekeceğim. Yine yazılı videosu. İki tane video hazırlamış olacağız. İki tane yazılı hazırlamış olacağız gençler. Bu şekilde çıkması muhtemel olan hemen hemen her şey değinmiş olacağız. Eğer ikinci videoyu da izliyorsanız ne yapıyorsunuz? Bir like atıyorsunuz. Bir de yorumlara hemen hocam istiyoruz vesaire diye yazın gençler. En azından istekli olup olmadığınızı göreyim. Lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Daha fazla gevezelik yapmadan yazılımıza geçiyorum. Evet gençler, yazılımız ekranda. Ben şimdi kendi görüntümü göstermeyeceğim. Yazılar kaybolmasın. Sizler hiçbir şey kaybetmeyin diye. Reading ile başlayacağız. Kategori kategori gideceğiz. Speaking'e kadar neler yapmanız gerekiyor, nerelerden çıkabilir, ne çıkabilir hepsine değineceğim gençler. Önce tabii ki ne yapacağız? Reading ile başlıyoruz. Evet, her zaman söylüyorum gençler. Reading iki şekilde çıkar sizlere. Ya parça hakkında doğru yanlış sorulur ya da parça hakkında şuradaki gibi sorular sorulabilir. Metinler değişebilir ama yapmanız gereken çok kolaydır. Zaten reading parçasının içinde sorulan soruların hepsinin cevabı açık bir şekilde ortadadır. Şimdi burada Zeynep hakkında bir paragraf var. Paragrafı okuyarak uzatmayacağım. Video çok uzun olmasın diye sorular üzerinden gideceğim gençler. Birincisinde What does Zeynep like diyor. Zeynep ne seviyor? Zaten bunu Zeynep bakın en başta my friend Zeynep likes playing games. Oyun oynamayı seviyormuş. E demek ki ben direkt bu cümleyi alıp yazsam şuradan itibaren hiçbir sıkıntı olmayacak. O zaman birinci sorumuza she likes playing games desem gençler hiçbir sıkıntım olmayacak. Böyle şekilde tamamen doğru olacak. Burada ister Zeynep yazın ister she yazın, ikisi de doğrudur zaten. İkiye baktığımda is she happy on Wednesday and Thursday demiş. Çarşamba ve Perşembe günleri mutlu mu diyor. Baktığımda burada bakın şurada she hates Wednesdays and Thursdays diyor ve devamında nedenini söylüyor. Bakın hate nefret etmek. Demek ki mutlu değil, sevmiyorsa mutlu değildir. Bu yüzden de ben ikinci soruya no she isn't diye kısa bir şekilde cevap verebilirim gençler. Uzun uzun da yazmak isterseniz no, she is not happy on Wednesday and Thursday diye söyleyebilirsiniz ama no, she isn't sizin için yeterli olacaktır. üçe baktığımda does she like doing homework? Ödev yapmayı seviyor mu diyor. Bakalım gençler, bakın şurada Zeynep never does her homework. Zeynep hiç ödevlerini yapmıyor diyor. E, ödev yapmayı sevseydi zaten yapardı değil mi ödevlerini? Demek ki sevmiyormuş. Burada da bakın yine does ile sorulmuş. Yardımcı fiille sorulduğu için burada is'deki gibi ne yapıyorduk? Yardımcı fiille sorulursa gençler yes no diye cevap verebiliyorduk. O yüzden de üçüncü sorumuza no she doesn't diye cevap verebilirsiniz gençler. Unutmayın, bu tarz sorularda size hangi yardımcı fiille sorulmuşsa cevapta da onunla cevap vermeniz gerekiyor gençler. Bakın burada does'la sorulduğu için yine ben does'la cevap veriyorum. Tabi olumsuz olduğu için no she doesn't diyorum. Dörde baktığımda what does she do on Saturday afternoons demiş. Cumartesi öğleden sonra ne yapıyor? Ne yapıyormuş? Bakın şurada ikinci paragrafın başında on Saturdays she goes to the swimming pool with her friends in the afternoon diyor bakın. Demek ki burada da zaten afternoon sorduğu için cumartesi de var burada zaten. Ben ne yapacağım? Şu kısmı söyleyebilirim gençler. Benim cevabım tamamen burası olacak. O zaman aynı cümleyi alıp buraya yapıştırabilirsiniz. She goes to swimming pool with her friends diye söyleyebilirsiniz gençler. Sonuna isterseniz in the afternoon'da yazabilirsiniz ama zaten onu sorduğu için yazmaya da gerek yok. Bu şekilde söyleseniz yeterlidir sizler için. beşe baktığımda where does she play tennis? Where sorusu bize nerede sorusunu sorardı gençler. Nerede tenis oynuyor diyor. Baktığımda after lunch she goes to the sports club and plays tennis there diyor bakın. Demek ki nerede oynuyormuş? Sports club'da oynuyormuş. O zaman şöyle she plays tennis at the sports club diyebilirsiniz gençler. Ya da şuradakinin she goes to the sports club and plays tennis there de deseniz yine aynı şey oluyor. Cevap da doğru olur. İster aynısını yazın, ister burada benim yazdığım gibi yazın. İkisini de emin olun öğretmeniniz kabul edecektir. Reading'ler ya on beş ya yirmi beş puanlık sorulardır gençler. Umarım aynısı çıkar ama aynısı çıkmasa da en azından artık mantığıyla nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Umarım gerçekten bu sınavın sonunda yüz alırsınız. B'ye baktığımda vocabulary kısmına geliyoruz gençler. Vocabulary kısmında farklı farklı kelimeler, kelime grupları sizlere sorulabilir. Şimdi burada da da inviting, accepting and refusing var. Bunları işlediniz değil mi? Inviting davet etme, accepting kabul etme, refusing de reddetmeydi. Hangi kalıplarla biz bunları yapıyoruz? Onları kategori kategori yapacaksınız gençler. Hemen sırayla gittiğimizde I'm afraid I can't demiş. Korkarım, gelemem, edemem. Burada ne yapıyor gençler? Refuse yani reddediyor. O yüzden bunu ben refuse'e koyuyorum. İkiye baktığımda I would love to but I have other plans. İsterdim ama başka planlarım var demiş. Bakın burada da yine ne yapmış? Reddetmiş. Bunu da ben alıp refusing'e koyuyorum.
I love to do that. Bunu yapmayı isterdim diyor. Bakın burada ne yapıyor bu sefer? Kabul ediyor gençler. Daha sonra that sounds great. Bu kulağa harika geliyor diyor. Burada da yine accept yapıyor. Yani kabul ediyor. Are we in the mood? Blah blah. Nokta nokta için modun var mı diyor gençler. Bakın burada bu sefer bir soru sorduğu için davette bulunuyor. O yüzden inviting'e koyuyorum ben bunu. Would you like to blah blah? Nokta nokta yapmak ister misin diyor. Bakın burada da yine bir davet var. O yüzden bu da birinci kategoriye geliyor. Why not? Why not lütfen kafanızı karıştırmasın. Çünkü çok kişinin kafasını karıştırıyor. Why not neden olmasın anlamındadır gençler. Her ne kadar burada not sonunda soru işareti olsa da ikisi de değildir. Bu bir kabul etmedir. O yüzden bunu biz accept olarak kabul ediyoruz. Maybe another time demiş burada. Maybe another time diyorsa belki başka zaman diyor. Yani reddediyor, refuse yapıyor gençler. Shall we blah blah demiş. Shall we neydi? Yine davetlerde kullanıyorduk. Yapalım mı edelim mi anlamındaydı. Bunu da yine ben inviting'e koyuyorum. Ve son olarak how about blah blah blah. Nokta nokta yapmaya ne dersin? Bu da yine neydi? Invite etmekti gençler. Davet etmekti. O da birinci kategoriye giriyor. Bu şekilde kategorimizi yapmış oluyoruz. Böyle bir şey çıkarsa bence çok rahat bir şekilde yaparsınız ki böyle bir şey çıkacağını bekliyorum ben. C bölümü yine vocabulary kelime kısmı gençler ve ben yüzde doksan dokuz nokta dokuz böyle bir şeyin çıkacağını düşünüyorum. Özellikle bu doğal afetlerle alakalı gençler bu terimler çıkacaktır. Şimdi burada ne var? Yukarıda doğal afetler var. Aşağıda da onların İngilizce açıklamaları var. Eşleştireceksiniz. Nasıl eşleştireceğiz? Hemen baktığımızda birincisinde is the sudden explosion of volcanic material demiş. Bakın ben zaten burada volcanic'ten ne yapıyorum bunu anlayabiliyorum değil mi? Volkanik demek yani volkanik patlama oluyor. Bu da volcanic eruption. O da birincisine koydum gençler. Kendinize böyle birkaç tane ipucu kelime bulabilirseniz gençler rahatlıkla halledebilirsiniz bence bu kategoriyi. İkiye baktığımda is the sudden violent movement of Earth's surface demiş bakın. Burada da ipucu kelimem Earth's surface. Yani dünyanın yüzeyi, dünyanın yüzeyi hareket ediyormuş birden şiddetli bir şekilde. Neydi bu? Tabii ki depremdi. Yani earthquake oluyor gençler. üç is a large amount of snow falling quickly down the side of a mountain demiş. Dağın bir kenarında büyük bir kar kitlesinin hızlı bir şekilde aşağıya gelmesi. Zaten buradaki ipucum benim ne olacak? Snow arkadaşlar, kar. Karı gördüğümde ne yapacağım? Hemen avalanche yani çığı yerleştireceğim. Dörde baktığımda is a mass of rock and soil moving suddenly and quickly demiş. Buradaki ipuçlarınızda mass of rock, rock neydi? Kayalar, kaya. Soil de toprak demek gençler. Kaya ve toprakların birden hızlı bir şekilde ne olması? Hareket etmesi, kayması. Yani bu neydi? Toprak kayması. Landslide oluyor dördüncüsü.
beş is a large amount of water beyond its normal limits. Normal limitlerin üzerinde çok fazla su olması gençler. Bakın water diyor. Bu da neydi? Tabii ki flood yani seldi gençler. beşe de flood koyuyorum. altı is a storm that moves over water. Su üzerinde hareket eden fırtına diyor. Bu da neydi gençler? Kasırgaydı. Hurricane diyoruz buna da altıya. yediye baktığımda is a long period of when there is little or no rain demiş gençler. Bakın buradaki ipucumuz da bu olacak. No rain ya da little rain, yani çok az yağmur olması lazım. Bu da kuraklıktır yani drought oluyor. yediye de bunu yerleştiriyorum. sekize baktığımda is an extremely large wave after an earthquake. Depremden sonra büyük dalgalar gençler, bakın wave buradaki ipucumuz da bu olacak. Büyük dalga görüyorsak ne yapıyoruz biz buna da? Tsunami diyoruz. Ve sekize de onu yerleştirdikten sonra C kısmını da rahatlıkla halletmiş oluyoruz. Dediğim gibi böyle bir şeyin, yani bu kelimelerin çıkacağına ben yüzde doksan dokuz eminim. Umarım da öyle olur. O yüzden sizler de en azından bahsettiğim gibi açıklamalarını, ipuçlarını bilin gençler. Geldim şimdi gramer kısmına. Gramer kısmında bu ünitelerde daha çok siz geniş zaman işlediniz. Simple present tense işlediniz gençler. O yüzden eğer gramer sorulacaksa, ki bazı okullarda sorulmuyor. Eğer sorulacaksa gençler geniş zamanla alakalı bir şeyler sorulabilir. Burada da ne yapacaksınız? Am, is, are, do, does, am not, isn't, aren't, don't, doesn't, yani olumlu ve olumsuzlarını, bu yardımcı fiilleri ne yapacaksınız? Boşluklara yerleştireceksiniz. Unutmayın, eğer cümlede bir fiilimiz varsa do, does'ı kullanacaksınız gençler. Eğer cümlede fiil yoksa, isim cümlesi ise bu sefer am, is, are ya da onların negatif halleri ortaya çıkacak. Hemen baktığımızda birincisinde blah blah you want to go out for dinner demiş. Bakın burada bir kere want var değil mi? Yani fiil istemek, akşam yemeğine dışarı gitmeyi ister misin diye soruyor burada. E bir kere fiilim var. Am, is, are'ı ben unutuyorum burada. Neyi kullanacağım? Bakın bu soru cümlesi. Sorularda ne yapıyorduk? Yardımcı fiil başa geliyordu. Ne diyorduk bir de? Tekillerde ya da öznemiz eğer he, she, it ise does'ı kullanacağız. You, we, they ya da çoğulsa da do'yu kullanacağız demiştik gençler. Bakın buradaki öznemiz bizim you. Sana soruyor. You olduğu için ben burada do'yu kullanıyorum. Do you want to go out for dinner diyorum. İkiye baktığımda blah blah he happy with the results. Sonuçlardan mutlu mu diye soruyor. Bakın burada sonuçlardan mutlu mu? Make make mastar eki alan hiçbir şey yok. Yani burada fiilim yok. Bu bir durum cümlesi, isim cümlesi yani. Happy var. O yüzden ben burada neyi kullanacağım bu sefer? Am, is, are'dan birini kullanmam lazım. E tabii öznemde he olduğu için neyi kullanıyorum? Is'i kullanıyorum gençler. Is he happy with the results diyorum. üçe baktığımda she like horror movies, she is keen on comedies demiş bakın. Keen on ne demekti? Bir şeyi çok sevmek, düşkün olmaktı. Komedilere düşkünmüş. O zaman horror movies, korku filmlerini sevmiyormuş gençler. O yüzden de burada tabii like var bakın, fiilimiz de var. Sevmek fiilimiz de var. Like olduğu için ben burada doesn't olumsuz halini kullanacağım. Doesn't diyorum üçüncüsüne.
Dörde baktığımda Arthur really into cycling. He tries to go everywhere on his bike. Her yere bisikletiyle gidiyormuş. Bakın be into bir şeye düşkün olmak anlamındaydı yine. Burada gençler am is are kullanmamız gerekir. Tabi öznemiz Arthur olduğu için, tek bir kişi olduğu için de Arthur is really into cycling diyorum. beşe baktığımda yine bir soru cümlesi. Your friends speak English demiş bakın. Yine bakın burada speak konuşmak fiilimiz var. Yani do ya da does'ı kullanmam gerekiyor. Artı bir de bakın burada ne var gençler? Your friend senin arkadaşın diyor. Your friends deseydi çoğul olurdu. Ama senin arkadaşın dediği için bunu ben tekil olarak kabul ediyorum. O yüzden de burada does'ı kullanıyorum gençler. Does your friend speak English diye soruyorum. altı. My sister a good cook. She cooks terrible meals. Berbat yemekler pişiriyor bakın. Terrible berbat demekti. Negatif bir anlamı vardı. Berbat yemekler pişiriyorsa senin kız kardeşin iyi bir şef değil diyecek burada. Şimdi burada bir fiilimiz yok gördüğünüz gibi, durum cümlesi. O yüzden ben bunu olumsuz yapacağım. Tabii my sister tek bir kişiden bahsettiği için de isn't diyorum gençler. My sister isn't a good cook. She cooks terrible meals diyoruz. yediye baktığımda Chris and Ed blah blah go out on Sundays. That's the day they watch football matches on T V. Şimdi go out burada dışarı gitmek. İkinci kısımda da ne diyor bakın. Bugün ne yapıyorlarmış? Televizyonda maç izliyorlarmış. Yani pazar günleri dışarı gitmediklerini anlıyorum gençler. Burada go out dışarı gitmek fiilimizle olduğu için ben bunu olumsuz yaparken tabii yine do does'ı kullanacağım ama hangisini kullanacağım? Chris and Ed demiş bakın. İki kişi olmuş değil mi? İki kişi olduğu için çoğul olarak kabul ediyorum. O yüzden de burada don't'u kullanıyorum gençler. Chris and Ed don't go out on Sundays diyorum. Bu şekilde D bölümünde gramer kısmını da halletmiş oluyorum. Dediğim gibi eğer gramer gelecekse sizlere büyük ihtimalle simple present tense'ten gelecektir. Yani geniş zamandan gelecektir gençler. O yüzden neyi nerede kullanacağınızı iyi bilin lütfen. Şimdi geldik diğer önemli bir kategorimiz writing kısmına gençler. Bu da olmazsa olmazımızdır. Yine burada da ya on beş ya yirmi beş puanlık bir soru gelecektir sizlere. Burada ne sorulabilir? Birkaç bir şey sorulabilir. Mesela yeteneklerinizden bahsedin diyebilir ya da günlük rutinlerinizden bahsedebilir. Şöyle bir ipucu da vereyim gençler. Genelde writing'de çıkan konular speaking'de de çıkar. O yüzden lütfen writing'de yazacağınız şeyleri şöyle bir ezberleyin. Speaking'de de söylemeye çalışın. Burada sizden ne isteniyor? En az beş tane günlük rutinleriniz hakkında cümle yazın diyor. Burada sizin işinizi kolaylaştırmak için tabii ki ne olmuş? Sorular da sorulmuş. Çok daha rahat bir şekilde cevap verebilirsiniz diye. Birinci soru: How often do you spend time with your relatives? Akrabalarına ne sıklıkla vakit geçiriyorsun? Ben önceden burada cevaplarını yazdım size gençler. İsterseniz aynılarını yazabilirsiniz. Aynısını yazarsanız rahatlıkla buradan full puan alırsınız. Ya da kendinize göre de yazabilirsiniz elbette. I spend time with my relatives twice a week. Haftada iki kere vakit geçiriyorum diyorum. When do you watch television? Ne zaman televizyon izliyorsun? I usually watch T V in the evenings after I finish my homeworks. Efsane bir şey söylemişim, vay be. Evet, ev ödevlerini bitirdikten sonra genelde akşamları televizyon izlerim demişim. Tabii dediğim gibi bunlar kendinize göre yazabilirsiniz.
How can we help save the animals? Hayvanları kurtarmada nasıl yardımcı olabiliriz diye soruyor. We can build shelters for them. Onlar için barınaklar yapabiliriz dedim mesela. Sizler istediğiniz gibi kendi fikirlerinizi burada söyleyebilirsiniz. Can you cook? How often do you cook? Bir yemek pişirebiliyor musun? Ne sıklıkla pişiriyorsun? Yes, I can. Eğer pişiremiyorsanız no, I can diyebilirsiniz. Devamında da I never cook diyebilirsiniz gençler. Eğer yapıyorsanız da en azından bir şey sallamak için yes, I can, I cook once a week diye cevap verebilirsiniz. beşte de what do you usually do at the weekend? Hafta sonları genelde ne yaparsın? I usually meet my friends and have fun with them at the weekends diye burada da bu şekilde bir cevap verdim. Tabii dediğim gibi sizler kendinize göre cevap verebilirsiniz. Ama kolaylık olsun hocam zaten yazmışsınız diyerek aynılarını da yazsanız yine tam puan alırsınız gençler. Geliyorum diğer bir önemli konuya. Sizlerin de belki de en çok zorlandığınız konulardan birisidir. Listening kısmı gençler. Listening dinleme metni ne olacak? Dinleyeceksiniz ve burada sıralama yapacaksınız. Aslında bu kolay sizin için. Öğretmeninize de rica edin. Önceden şöyle bir cümlelere bakın. Zaten bu konuşma metni olduğu için eğer iyi bir şekilde odaklanabilirseniz dinlemeden bile yerleştirebilirsiniz ama en azından şöyle cümlelere baktıktan sonra dinlerseniz işiniz daha kolay olacak gençler. Burada zaten birinci cümle ile sekizinci cümleyi bize vermiş. Diğerlerini ben sıraladım önceden. Sizler dinleyeceksiniz. Devamını söyleyeceksiniz. Birincisi zaten dediğim gibi Hello Joy ile başlıyor gençler. İkincisinde I am sorry I can't Thomas because I have guitar lessons diyor. Üçte okay, how about seeing it tomorrow afternoon diyor. O da dördüncü cümle olarak dördüncü sırada well, what is the name of the film diye soruyor. Filmin adı nedir diyor. Bu da beşincisi burada gençler Nightmare on Elm Street demiş. Burada filmin ismini söylüyor. Altıncısında da a horror film. Personally I prefer to watch a comedy film or animation diyor gençler. Burada altıncısı bu oluyor. Yedincisi comedy films'le başlayan kısım olacak. Sekizincisini zaten vermişti. I love to watch it diyor. Dokuz, it will be out on July thirteenth olacak gençler. Onuncusu onun hemen altında no problem'la başlayan kısım ve son olarak da on birincisi de gençler see you olacak. Bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Listening metinleri genelde kitabınızdan alınarak sorulur. Ya kitabınızda ya yardımcı kitabınızda gençler. Bu da kitabınızda olan bir listening metni. O yüzden, e, onlara da tekrar bakın. Orada yapmışsınızdır zaten. Şöyle üzerinden en azından gitmiş olun. Eğer dinleyebiliyorsanız bir kere de dinleyin. Ve son kısım yine önemli ve zor kısımlardan birisi speaking kısmı gençler, konuşma kısmı. Aslında biliyorsunuz ama işte cesaret edip çıkıp öğretmenin karşısında konuşamıyorsunuz maalesef. Konuşanları da tebrik ediyorum. Yine bu da on beş veya yirmi beş puanlık bir bölüm olacak. Unutmayın. Burada ne sorulabilir? Bakın burada bu soruların arasında olmasa da az önce söylediğim writing kısmında size öğretmeniniz bana bir günlük rutininizi anlatın diyebilir. O yüzden o writing kısmında yazdıklarınız sizin için önemli. Onları gelip speaking'de de söyleyebilirsiniz. Veya birinci soru, talk to your friends about your likes, dislikes, free time activities, hobbies, expressing your opinions and preferences.
Yani kısacası kendinden anlat diyor. Neyi seviyorsun, boş zamanda ne yapıyorsun vesaire diye. Bunu sorabilir. Ya da talk about your abilities. Can ve can't'i kullanarak, good at'i kullanarak, be able to'yu kullanarak ne yapacaksınız? Yeteneklerinizden bahsedebilirsiniz gençler. Burada bununla alakalı örnek cümleler yazdım buraya size. I can read fast and understand clearly. Hızlı okuyabiliyor ve açık bir şekilde anlayabiliyorum. I am good at playing computer games. Bilgisayar oyunları oynamakta iyiyim. I am good at telling jokes and making my friends laugh. Şaka yapmakta, espri söylemekte iyiyim ve onları güldürebiliyorum diyorum. I'm keen on traveling and discovering old places. Ben seyahat etmeye ve eski yerleri keşfetmeye düşkünüm diye ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Burada tabii ki ister aynılarını alın, ister kendi cümlelerinize çevirin bunları, kendi cümlelerinizle söyleyin. Her ikisinde de tam puan alırsınız gençler. Bu şekilde yazılımımızla bitiriyoruz.
Evet gençler, yazılımızın sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyden faydalanmışsınızdır ve inşallah aynı sorular çıkar ya da çok yakın sorular çıkar ve rahatlıkla yüz alırsınız bu sınavda da. Merak etmeyin, dediğim gibi eğer vakit olursa yetiştirebilirsem ikinci videoyu da paylaşacağım size. Yeni bir yazılı hazırlayıp onu da sizlere sunacağım. En azından bütün her şeyi görmüş olacaksınız. Kelime kısmı olsun, gramer kısmı olsun, başka neler sorulabilir diye bu şekilde tamamen hazır olmuş olacaksınız İngilizce'de. Güzel haberlerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Umarım hepiniz, bu videoyu izleyen herkes yüz alır. Eğer buraya kadar izleyip beğendiyseniz tabii ki like atmışsınızdır diye umuyorum. Unuttuysanız bence hemen şimdi atabilirsiniz gençler. E, hala kanala abone olmadıysanız da bence çok ayıp. Hemen ücretsiz bir şekilde tabii ki kanala da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.